Siirt'in sorunlarını dile getirmeye ve çözüme kavuşturulması için katkı sunmaya devam ediyoruz. Defalarca dile getirdiğimiz bu konuda çözüme kavuşuyor. Siirt'in koruma altına alınan eserlerinden birisi olan Şeyh Maruf Camii harap halden kurtuluyor. Cami, Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından ihaleye çıkarıldı. Ulu Cami'nin hemen altında yer alan ve 130 yılı aşkın bir geçmişi bulunan cami, 2010 yılında Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından restore edilmiş ve dönemin Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'ın katıldığı bir törenle ibadete açılmıştı. 2017 yılında cami duvarlarında çatlaklık ve tavanındaki eğilme nedeniyle hayati tehlike arz ettiğinden ibadete kapatılan cami 2019 yılında bir yangın geçirmişti. Yangının ardından harap hale gelen cami defineciler tarafından da kazı yapılmıştı. Edinilen bilgiye göre yıllardan beri harap halde bulunan caminin bu durumdan kurtulması için Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından çalışma başlatıldı. Geçtiğimiz hafta Vakıflar Genel Müdürlüğü'nde gerçekleştirilen ihale sürecinin bitmesinin ardından camide restorasyon çalışmaları başlayacak. Çalışmaların 2 yıl içerisinde tamamlanması hedefleniyor.